Öncelikle hoş geldiniz. Ben Bayram Yusuf Aslan Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi Müdür Baş Yardımcısı Vedat Fidan. Personellerimiz Can Kurtaran, Hakan Bey ve diğer personelimiz Bayram Ali Bey. Sizlere öncelikle kapalı sosyal tesisimizin tanıtımını yapacağız. Buyurun.
Harika. Bir harika değil.
Bayram Yusuf Aslan Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi Kapalı Sosyal Tesisine öncelikle hoş geldiniz. Şu an buranın tanıtımını sizlere yapmış olacağız inşallah. Öncelikli olarak girişte sağa döndükten sonra bankomuzda bir personelimiz sizleri karşılayacaktır. Burada personelimiz sizlerden ilgili bilgileri aldıktan sonra havuzla ilgili sizlere uymanız gereken kurallardan bahsedecektir. Ve daha sonrasında tabii yine bankomuzda havuza geldiğinizde eğer eksik herhangi bir malzemeniz varsa burada tedarik edebilme şansınız bulunmaktadır. Elimizden geldiğince yine tabii ki. Bankomuzda gerekli verileri girdikten sonra ve işlemleri hallettikten sonra sosyal tesisimize doğru devam ediyoruz sizlerle. Öncelikle bir alanı göstermemiz gerekirse genel anlamda bir revir alanımız var. Herhangi bir problem yaşadığımızda yararlanabileceğiniz. Yine bir kafeteryamız var burada. Her türlü içecek, yiyecek elimizde bulundurmaya ya da dışarıdan temin etmeye sizlere yardımcı olmaya çalışıyoruz. Devamında ise burada iki ayrı girişimiz var. Bir bayan ve bir bay girişimiz var. Buraya geldikten sonra burada bizim için önemli olan tabii ki en temel kuralımız hijyen. Hijyene çok dikkat ediyoruz. Bu sebeple öncelikli olarak biz dolaplar iki tarafta da bizleri karşılayacaktır. Bu dolaplar bizler için ayakkabı dolapları diye geçmekte. Buraya geldiğimizde dışarıdan geldiğimiz ayakkabıları öncelikli olarak bu alanda çıkarıyoruz ve daha sonra burada alana girebileceğimiz, tesisimize girebileceğimiz ve orada kullanabileceğimiz terliğimizle yola devam ediyoruz. Burada bir uyarıda bulunmak gerekirse terlik olarak bizim en temel tercihimiz kaydırmaz terlik olmalı. Yani kaydırmaz terlik özellikle havuz alanında, su alanlarında misafirlerimizin herhangi bir hasar ya da zarar görmeyeceği şekilde olmalı. Ayakkabılarımızı burada terliklerimizi değiştirdikten sonra tabii ki bizi soyunma dolapları karşılayacaktır. Burada tamamen kilitli dolaplar müşterilerimizin kendi özel eşyalarını yerleştirebileceği ve tesisimizde kullanabileceği giysileri burada alıp daha sonra devam edeceğiz. Tabii bu dolaplarımızın özelliği tamamının bizde kilidi var. Bankomuzda giriş yaptıktan sonraki personelimiz size buradaki dolapların anahtarını sizlere verecektir. Devam ediyoruz. Burada elbiselerimizi aldıktan sonra hemen karşımıza soyunma odaları ve lavabolar gelecektir. Bu soyunma kabinlerinin içerisinde Havuz için ve diğer hamam, Türk hamamı ya da sauna alanları için kullanmanız gereken kıyafetleri burada değiştirebilirsiniz. Burada tamamen kullanabileceğiniz bir alanımız var ve yeterli bir donanıma sahibiz bu alanda. Kıyafet değişimi gerçekleştikten sonra devam ediyoruz tabii ki. Burada bizim için ve en önemli mevzu havuz kullanacak, özellikle havuz kullanacak misafirlerimiz buraya geldikten sonra girişte muhakkak ama muhakkak duş almalıdır. Çünkü havuzun özellikle biz hijyeni açısından bu bizim için vazgeçilmez bir kuraldır. Personelimiz de tabii yine bankoda en başta girişte bu uyarıda bulunacaktır. Bu konuda çok hassas bir şekilde hem can kurtaranlarımız hem personelimiz sürekli size bunları söyleyerek sizleri biraz rahatsız edebilirler. Tabii bu durum sizlerin sağlığı açısından gerekli. Burada gerekli duşumuzu tamamladıktan sonra artık tesisimizi kullanmak için herhangi bir şeye sahibiz. Buyurun devam edelim. Artık öncelikli olarak burada Türk hamamıyla saunayı sizlere gösterelim. Bu ortak kullanım alanı bir tarafı Türk hamamı, diğer tarafı da sauna bölgesine açılıyor. Türk hamamımız gördüğünüz üzere Türk hamamımızda öncelikli olarak 14 kişiye kadar kullanma imkanı veriyoruz. Yani ortada bir göbek taşımız mevcut. Ve daha sonra aynı zamanda sıcak ve soğuk suların bulunduğu yeterli büyüklüğe sahip 14 kişi için bir Türk hamamı imkanımız var burada. Gayet güzel, misafirlerimizin büyük zevk aldığı, burayı kullanmaktan gerçekten de çok eğlendikleri bir alan, kendilerini çok rahat hissettikleri bir alan. Hijyen açısından yine hiçbir problem yok. Gün içerisinde gerekli periyodik kontrolleri yapılıp bütün hijyen kontrolleri yapıldıktan sonra misafirlerimize kullanıma açıyoruz. Türk hamamından sonra diğer bir kullanabileceğiniz alan burada 10 kişiye kadar kullanım imkanı sağlayan sauna alanımız. Sauna alanımız yine hijyen açısından son derece makul seviyede, 10 kişiye kadar kullanım imkanı veriyor. Elektrikli rezistansla ısıtıyoruz. Mentolle içeriği ferahlatmaya çalışıyoruz. Burada tabii gerekli uyarılarımız var. Özellikle misafirlerimizin herhangi bir rahatsızlığı yoksa bu alanı kullanmalarını tavsiye ediyoruz. Şey mi? Saunaya mı baş? Burada da yine bir 10 kişiye kadar kullanım alanında olan bir saunamız var. Sauna sonrasında yine tabii duş imkanları da var. Buradaki bizim önemli olan, özellikle misafirlerimizden istediğimiz herhangi bir rahatsızlığı, yani buralarda Türk hamamı, sauna kullanımında kalp rahatsızlıkları veya solunum yetmezliği ve benzeri gibi hastalıkları olan misafirlerimizin bizleri bu konuda özellikle bilgilendirmesi gerekir ve bu konuya bireysel olarak kendilerinin muhakkak dikkat etmesi gerekir. Biz herhangi bir rahatsızlığı olmayan misafirlerimiz için 15 dakikaya kadar kullanımın gayet makul seviyede olduğunu ve bu dakikadan fazla içeride kalmamaları gerektiği konusunda yine personelimiz kendilerini bilgilendireceklerdir.
Devam ediyoruz. Tesisimizin diğer kullanım alanı havuzumuza doğru devam ediyoruz. Burada iki adet havuz bizleri karşılıyor. Öncelikli olarak burada yine uyarmamız gereken başka bir hijyen alanı ayak dezenfekte havuzu diye geçiyor. Havuzumuza geçecek bütün misafirlerimizin muhakkak buradaki dezenfekte havuzunu hem terliklerini hem de ayaklarını ilgili dezenfekte havuzunda yıkayarak devam etmeleri gerekiyor. Bu hem havuzumuzun hem de havuz çevresinin dezenfektesi için çok önemli. Personelimiz yine burada kendilerine uyarılarda bulunacaklardır. Şimdiden kendilerine bu konuda dikkat etmeleri konusunda uyarmak istiyoruz. Burada iki adet havuz bizleri karşılıyor. Bir çocuk havuzu diye tabir ettiğimiz 75 santim yüksekliğinde bir havuzumuz var. Gayet çocuklarımız için makul seviyede, kullanım alanı gayet yeterli. Hijyen açısından da son derece sağlıklı. Kontrollerinde de herhangi bir problem çıkmayan. Devamında da yine burada 25 metre uzunluğunda 12 metre genişliğinde bizlere 312 metrekarelik bir yarı olimpik diye tabir ettiğimiz misafirlerimizin kullanabileceği bir havuz bizleri karşılayacaktır. Bu havuzumuzun öncelikli olarak iki kademe, yani iki kulvara ayırdık. Derinlik açısından bizler de önemli, misafirlerimizin de bunu bilmeleri çok önemli. Bu havuzumuzun birinci kademesi 1.60 derinliğinde, diğer ikinci kademesi ise 2.40'a kadar büyüyen bir derinliği var. Bu alanda yine can kurtaranımız muhakkak mevcut olacaktır. Kendilerine gerekli uyarılarda bulunacaktır. Can kurtaranlarımızın tamamı ilgili federasyonlardan bronz belge almış ve bu konuda son derece yeterli donanıma sahip arkadaşlardır. Tabii havuzda uyarmamız gereken bazı yine önemli noktalar var. Bir defa bone konusunda kesinlikle çok hassasız. Yani bu konuda hiçbir şekilde taviz vermek istemiyoruz. Çünkü bu konu hem sadece bizlerin açısından değil, havuzu kullanacak misafirlerimiz açısından da büyük önem taşımakta. Devam ettiğimiz zaman can kurtaran arkadaşlar bizleri burada karşılayacaklardı. Burada uyarmamız gereken önemli bir nokta var. 18 yaş altındaki misafirlerimiz kesinlikle ebeveynleri olmadan havuzu kullanmaları mümkün değildir. Yani sadece ebeveynlerinin havuz başında başlarında beklemeleri değil mevzu. Muhakkak çocuklarımızın, 18 yaş altındaki gençlerimizin de ebeveynlerinin gözetimi altında, başlarında bulunarak havuza girmelidirler. Bunun haricinde tabii ki can kurtaran arkadaşımız burada içeride misafirlerimiz bulunduğu süre boyunca havuzumuz başında ilgili kontrollerini yapacaklardır. Bununla ilgili yeterli bilgiye ve donanıma sahipler ve ilgili tatbikatlarda yeterli başarıyı göstermiş arkadaşlardır. Bununla ilgili her türlü bilgiye, donanıma sahibiz. Ancak yine de misafirlerimizin tabii ki can güvenlikleri açısından kendilerinin de kontrolü elden bırakmamaları gerekmektedir.
Tabii bu havuzumuzun önemli özelliklerinden bir tanesi otomatik ilaçlama. Yani biz herhangi bir şekilde elle serptiğimiz bir ilacımız mevcut değil. Aşağıdaki kazan dairesinde, makine dairesinde havuzun pH ve klor seviyesi tamamen otomatik ilaçlama sayesinde dengede tutulmakta. Yani taşmalarda gördüğünüz üzere su sürekli bir devir daim halindedir burada. Devir daim halinde olan su aşağıda makine tarafından pH'i ve kloru ölçülerek gerekli malzeme tatbikini bizzat kendisi yapmaktadır. Bize bunun kontrollerini sürekli hem teknisyenler tarafından hem de bizim tarafımızdan sürekli yapılmaktadır. Çünkü bu misafirlerimizin sağlığı açısından son derece önem arz etmekte. Burada misafirlerimizle ilgili en temel söyleyeceğimiz şeyler, yani biz sosyal tesisimizi Ağustos ayı itibariyle açmış bulunmaktayız. Son derece şu anda kullanıma elverişli, sizleri beklemekteyiz. Cide halkı özellikle bu konuda bizlere destek olma açısından fiyatları makul açıda tutmaya çalıştık elimizden geldiğince. Bundan sonra da Ekim ayı itibariyle inşallah başlatacağımız bir abonelik programı olacaktır. Abonelik programı ile ilgili şu anda kullanım seviyesi çok düşük. Yani beklentilerimizin çok altında. Bu tesisin yaşaması, devam etmesi ve artık ölümsüz hale dönüşebilmesi için tabii ki burada Cide halkının ve dışarıdan gelecek olan misafirlerimizin bu tesise önem verip bu tesisi kullanmaya devam etmeleri gerekmektedir. Bütün yaş grupları açısından. Abonelik paketiyle birlikte de bunları açıklayacağız. Gayet güzel paketler hazırladık. Yani halkımızı zorlamayacak, onlar için makul seviyede olacak fiyatlar belirlemeye, imkanlarımız el verdiği sürece fiyatlar belirlemeye çalıştık. Bununla ilgili Bayram Yusuf Aslan Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi Okul İdaresi olarak her türlü bilgi vermeye, tesisimizi gezmeye, bilgilendirmeye açığız. Yani misafirlerimiz tesisimizin kullanım saatleri de mümkün tabii ki. Burada sadece kadın saatlerimiz var. Haftanın 3 günü belirlediğimiz saatler. Videonun altına muhakkak bunları da biz yazılı olarak beyanda bulunacağız misafirlerimize. Sadece perşembe günleri akşam 5'e kadar temizlik günü açısından kapalıyız. Diğer haftanın 7 günü diğer saatlerinde tamamen tesisimiz halkımızın, misafirlerimizin kullanımına açıktır. Her zaman bekleriz. Sadece tesis kullanımı açısından da değil, tesisimizin bütün kurallarını, ilgili kullanım saatlerini biz videomuzun altında ilgili telefon numaralarımızla birlikte sizlere ileteceğiz. Her türlü aklınıza takılacak bilgi, birikim, sormak istediğiniz şeyleri muhakkak bizlere ulaşarak ya da buraya gelip bizzat bizlerle görüşerek bu bilgilere ulaşma şansınız mümkün.
Tanıtımımız burada sona ermiştir. Merak ettiğiniz sorularınız varsa iletişim adreslerinden bizlere ulaşabilirsiniz. Teşekkür ederiz.
Saygıdeğer Cideliler ve değerli misafirlerimiz, ben okul müdürü Cengiz Yaşar. Uzun yıllardır atıl duran bir tesisi daha hizmetinize sunmuş bulunmaktayız. Bu tesisi açmak bizim görevimizdi. Yalnız yaşaması için en büyük emek de sizlere düşüyor. Hepinize katkılarınızdan dolayı şimdiden teşekkür ediyorum.